Herkese günaydın bacıkolar. Güzel papatyalarım. Minnoş takipçilerim. Çikolatalı kurabiyelerim. <laughs> Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gözümü bir kere silsem miydim acaba? Şimdi silsem neyle sileceğim? Ta içimdeki patimden sileceğim, dur. Nasılsınız bacikolar? İyi misiniz? Güne yine start verdim. Ömer Halis'i bıraktım geldim. Eve geldim. Hemen kendime kahve yaptım. Ondan sonra 1,5 litre, yani 3 fincandan fazla olmuş oluyor. 1,5 litre. Neydi bu? Isırgan otu çayımı hazırladım. Geçen günü bir yazmış ki Özlem Bülent Ersoy gibi üstündeki şey ne? <laughs> Battaniye. <laughs> Battaniye. Ken şu an tavus kuşu gibiyim. <laughs> Ama çok rahat ve çok sıcak tutuyor. Turgut aldı bana bunu, sürekli evde üşüyorum dediğim için. Yani buna yatıp buna kalkıyorum. Acayip güzel bir şey. İçi şöyle yün. İçi böyle yün. Dışı böyle püsküllü. Acayip güzel bir şey. Müziğin sesini duydunuz. Hadi bakalım şimdi eczaneye gideceğim. Turgut'un ilaçlarını alacağım. İş yerine gideceğim. Turgut'u bırakacağım. Ondan sonra butiğe geçeceğim. Paketlerimi hazırlayacağım.
Evet sevgili takipçilerim, hemen şöyle hızlıca Action'a geldim. Aksiyona. Buradan birkaç bir şeyler alacağım. Evde mum boyama yapacağız çocuklarla. O yüzden şöyle sizleri arkada hafif böyle müzik eşliğinde sessizliğe alıyorum. Ve şöyle kısaca bir action tur yapalım bakalım neler neler varmış. Bakayım ben neler alacağım. Yani hiçbir şey almadan çıkacağım dedim ama gerçekten hiçbir şey almadan çıkacağım mı? Merak ediyorum.
Burası ne biliyor musun böyle? Böyle
Ben de şunu diyorum.
Neyse bakalım, buradan alacaklarımı aldım. Şimdi butiğe gidiyorum. Eve geldim, paketleri gönderdim. Ha, burada değil ki. Şimdi dün akşam yemeği olarak kendime hazırladığım yemeği dün bitirememiştim. Onu bugün kahvaltı niyetine devam edeceğim. Buzdolabına koymuştum akşamdan. Şöyle azıcık bir karıştırayım onu. Akşam nedense bana çok gelmişti bu. O yüzden ısıtsam ısıtamam. Yani tavuk tarzı şeyler ısıtılmaz çünkü. O yüzden ısıtmadan yiyeceğim. Acıktım çünkü. <laughs> Acıktım bacım. Ondan sonra az bir pazara uğrayacağım yetişebilirsem. Buraya da çamaşır koydum sabah katlayacağım diye. Oh, ondan sonra pazara gideceğim. Az bir iki sebze bir şey alayım. Ondan sonra Ömer Halis'in okuldan çıkma saati geliyor bacım. Hep bir maraton, hep bir maraton. Evet bacım, Ömer Halis'i almaya geldim.
Arkada da ödemesi beklenen paketler var. Ödemesi olanları gönderdim. Geçen hafta değil, ondan önceki gönderdiğim paketlerden hala gitmeyen paketler varmış. Bugün şöyle mesaj geldi. Hatta dün gece gelmiş de ben anca demin gördüm. Gerçekten şu DHL'den paket gönderme işinden çok sıkıldım. Gerçekten. Yani beni çok yoruyor gönderdiğim paketlerin. Bilmiyorum, şimdi ilk başladığımdan beri paketler 1 ila 3 günde gidiyor. Şimdi bazısına bir günde gidiyor, bazısına böyle 10 günde gidiyor. Ya o 10 gün niye böyle 10 gün sürüyor? Gerçekten hala anlamış değilim. Ay. Mesela Hollanda paketim var. Hala daha gitmedi. Gitti. Weihnachten döneminde, yani Noel döneminde göndermiştim. Paket geri geldi bana birinci ayda. Abi zaten birinci ayda, yani bu ayın başında geri geldi. Sonra tekrar gönderdim paketi ama henüz daha hala ulaşmamış. Bir yandan da çayımı içeyim. Ben çok severek içmediğim için suratım bu şekilde yaşıyor. Neyse öyle işte. Bir paket daha vardı, o da geri geldi. Onu da geri gönderdim tekrar. Bu arada bu gelen paketlerde tekrar geri gönderirken aslında kişi evde olmadığı için bana geri geliyor. Ya da mesela paket istasyonuna konuluyor. Oradan alınmıyor. Paket bana geri geliyor. Bu sefer de paketleri tekrar ben yine kendim ödüyorum. Mesela Hollanda paketi 17 ile işte 17, 18 euro falan, 13 euro. Hani kilosuna göre. Yani ikinci bir kez gönderdiğimde bunları mesela benim cebimden gönderiyorum. Hepsi bana giriyor yani. O yüzden bu iş benim artık böyle yavaştan gerçekten canımı sıkmaya başladı. Diyorum ki online satışlarımı artık durdursam mı? Çünkü paket gitmiyor. Paket gitmeyince ben strese giriyorum. Yani hani gönderdim diyorum. Karşı taraf bana ne kadar güveniyor bilmiyorum. Ya da mesela birkaç seferdir parası gelmeden hadi ürünü göndereyim dedim. Bu sefer yani soruyorum mesela paket geldi bile demiyor. Mesela soruyorum paketiniz geldi mi diyorum. Evet geldi diyor. Ondan sonra aradan bir zaman geçiyor. Diyorum ki hala diyorum hani rahatsız etmek istemiyorum ama ödemeyi yapmadınız. Ondan sonra şu gün yapacağım diyor, bugün yapacağım diyor, o gün yapacağım diyor. Artık yani sorarken utanıyorum. Aynı şekilde bu paketlerde de bir şimdi yazıyor mesela paketim gelmedi dediği zaman acayip büyük bir sıkıntıya giriyorum. Bu beni çok yaşlandırdı. <laughs> Yani hani beni buradan izleyenler biliyorsunuz mesela ne kadar hani güvenilir olduğumu. Hani parasını alıp paketi göndermemezlik yapmayacağımı artık hani biliyorsunuzdur, anlamışsınızdır. Ama işte paketler böyle geç gittiği zaman ben bilmiyorum yani böyle çok rahatsız oluyorum, çok üzülüyorum, çok mahcup duruma düşüyorum. Ve o paket artık gidene kadar ben böyle diken üstündeyim. En son mesela hani şey yapıyorum, diyorum ki ya diyorum o zaman ben hani ödemenizi yapayım. Yani ya ödemede iade yapayım. Paket gelince haber verirsiniz, tekrar ödeme yaparsınız.
Yani yine mesela hani benim için sıkıntı, stres. O yüzden diyorum ki artık şu online satışları bir durdursam, zaten paylaşım da yapmıyorum farkındaysanız. Sadece butikten doğru satış yapayım diye düşünüyorum. Bilmiyorum çünkü çok yoruldum. Yani bu paketleme şeylerinden yoruldum gerçekten. Çok strese giriyorum. Öyle. Şu Ömer'i bekliyorum. Gelsin. Öyle işte ben. Öyle. Ay dün akşamki yemeğimi yedim, ne kadar iyi geldi. Böyle soğuk şey gibi oldu böyle. İçinde yumurta falan da vardı ya. Ben severim zaten yumurtayı, soğuk yumurtayı falan. Böyle yumurta salatası gibi, tavuklu yumurta salatası gibi oldu, iyi oldu. Akşama Allah kerim. Şimdi 2 gündür tavuk yiyorum. Bugün belki şöyle kendime şey yaptırabilirim. Yani közbastı şeklinde et, ince ince et kestirebilirim. Steak kısmından. Şöyle 150 gram gelecek. Ay böyle kasaba gidip de 150 gram et demek de çok büyük bir utanç. Tövbe estağfurullah. Ama öyle yani 150 gram, bir gramını bilmem lazım. Sadece 150 gram yiyebiliyorum. Yanında da işte 3-4 tane yumurta. Dün akşam gördüm 3 tane yumurta bana fazla geldi. 2 tane yapacağım. Kime neye kornaya basıyorsunuz? Ay burası bir izdiham oluyor. Allah'ım ya Rabbim. Buraya araba girmesi yasak ama kimse yasakları dinlemiyor. Bacım ondan sonra bütün arabalar buraya böyle sıkışıyor. Gene her zamanki gibi en son benim uşağım gelecek. Neyse daha 4 dakika olmuş. Evdekileri ne pişireceğim bilmiyorum. Kemikli et var mı acaba aşağıda? Kemikli et çıkarayım da onlara şey yapayım. Ne yapsam bilemedim şu an. Aklıma bir şey de gelmedi. Neyse bakacağız bakalım hadi. Bakacağız bacım. Bakacağız. Evet arkadaşlar. En son sizi nerede bıraktım bilmiyorum ama galiba arabada bırakmıştım. Ömer Halis alacağım diye. Eve geldim. Çocukları değil. <laughs> Birkaç bir şey yemedim. Ama Ömer'i doyurdum. Kendi doyurdum. Çamaşırlar vardı. Mikail'le onları yerleştirdik. Ondan sonra yemek yaptım. Sonra tekrar yine evden çıktım. Bir markete gittim. Geldim. Şimdi de akşam yemeği saatimiz.
Tavuk incik. Lan milletin başını döndüreceğim. <laughs> Şu benim yemeğim. Sebze, yani yiyeceğim sebze, salata, marul işte. Proteinimden çok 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 az olacakmış. 3'te 2, 3'te 1'i kadar olacakmış. O yüzden azıcık şöyle dedim, madem marul yeme hakkım var dedim, marul yapayım şöyle. Azıcık bir şey havuç rendeledim. Üzerine de et değil, çünkü eti midem almadı. Almıyor. O yüzden kıyma. Baktım tüm tariflerde kıyma var. Yumurtalı kıyma yapıyor çoğu insan kendine. Bu şeyde, protein diyetinde. Ondan sonra ben de aa! Ay tövbe estağfurullah. Ben de dedim yapayım. Kıymalı yumurta yapayım. Bayılırım, bayılırım. Çok da severim. Dün akşam yemeğimi bitirememiştim. Umarım inşallah bu akşam bitirebilirim. Güzel bir tabak salatada şöyle ev halkı için yaptım. Onlara güzel böyle soğanlı soğanlı. Bu arada bana bu diyette soğan yasakmış. Dün ben çok az bir şey kullanmıştım. Ama soğan yasakmış. Soğan ve tuz no. Yasak. Şöyle bulaşık makinesini çalıştırdım. Öyle işte. Tamam, kapatabilirsin çocuğum. Evet bacıkolar. Kız bunun burada ne işi var? Senin burada ne işin var? Neyse bakalım, yemekler yendi. Bulaşıklar yıkandı. Akşam yemeğimden şöyle bir şey kaldı ama bunu devam bitireceğim. Bitirmem lazım çünkü. Bitirmediğim zaman olmuyor. Eksik yemiş oluyorum. Aradan şimdi bir saat falan geçti biz yemek yiyelim. Bunu yiyeceğim. Ondan sonra şuraya bir tane kireç sapı çayı koyacağım. Yine yatmadan önce şöyle sirkeli suyumu içeceğim. Şimdi Ömer Halis'le şey yapacağız. Mum boyayacağız Ömer Halis'le.
Ya dur.
Ne oldu?
Sana bir şey göndereceğim.
Bana mı?
Ya.
Gönder. Gönder gelsin kocam. Evet, ben bugün Action'dan şunu aldım kendime, to do list.
Bir de arkadaşlar. Bir de morgen, bir de gestern şey.
Heh, söyle bakalım.
Bir de anne gestern şey camiye gitmişti. Onun saçlar gidebilirdi.
Hı. Hı hı.
İsmi ne olduğunu unuttum.
Sohbet.
Sohbet şeye. Sonra annem şundan mal yaptı. Ben de istiyordum. Sonra şimdi bunu yaptı.
Evet.
Ama hayatımda ilk defa yaptım.
Şundan aldım. Çünkü ben hep koltuğun o köşesinde. Aa, arkası da böyleymiş. Çok iyi. Şimdi bu zaten bilmeyeniniz yok. Türkiye'de bunu da herkeste var. Almanya'ya da geldi işte. Anca geldi Almanya. <laughs> Yok, anca gelmedi. Ikea'da vardı da her Ikea'ya bunu almaya gideceğim diye gidiyorum. Ama almayacağım şeyleri alıp bunu unutup geliyorum. Bak kocam ne aldım kendime. Şurada daha rahat kahve içeceğim diye. Var mı okuyayım sen?
Ben nereden?
Tam elinde tut be. Allah aşkına elinde tut. Gözünü seveyim, beni çıldırtma.
Durmuyor ki.
Çuldurtma beni, çuldurtma.
Durmuyor.
Tamam, bir şey olmaz, gel.
Hı?
Bisschen rot. Başka ne istedin?
Orange. Ya da gelb kana.
Oo, gelp yapayım. Gel sen hadi Galatasaraylı yap.
Tamam.
Galatasaray yap kendine hadi. Bu arada biz şimdi mum... Ay çok koydum onu.
Oha.
Mumla boyama değil.
Hı?
Akrilik, dilim de dönmüyor. Akrilik boyalarla yapıyoruz. Gülşen'in böyle akrilik boyaları var.
Biz almıştık Gülşen'le.
He, aynen.
Ben aldım.
Ömer Halis bir dakika, ben senin altına bir şey vermem lazım ya. Açık dur. Tamam sen boyama başlama, masam ziyan olmasın. Dur bekle.
Ha?
Bekle. Al. Altına bunu vereyim. Dur bakayım.
Mumu da mı oraya koyayım?
Ha, zaten bunun üstünde boyama yap.
Şimdik.
Evet.
Şimdik yapayım.
Şimdi. Evet şimdi.
Yapabilirim şimdik.
Bir kere de tam tutturayım şu ışıkları. Tutturdum. Ben de bir tane boyayacağım.
Şöyle.
Hadi boya bakalım. Anne çocuk etkinlik vaktindeyiz şu an. Ben de hangi rengi alsam?
Pembe.
Hayır, pembe istemiyorum.
Anne.
Efendim çocuğum.
Ama sen ben ufama ben rot aldım şimdi değil mi?
Evet.
Ve şimdi Gülşen sen çok ki ben bir şey mal yapmamışım. Çünkü rot ya.
Ha, sen komple rot yapıyorsun.
Ya burasını ve şurasını gel.
Tamam. Aa, bunu hiç açmamış daha. Şuna bak.
Ne?
Şuraya koyuyorum ben birazcık, tamam mı kendiminkini?
Tamam.
Turgut dün kim çıkmış yukarı?
Bunların mal yapıyor.
Mum boyamak yapıyoruz. Gelecek misin sen de?
Başörtünü tak ya da takma. Çünkü video çekiyoruz.
Karşı masaya oturabilirsin, karşı sandalyeye.
Çünkü video yapıyoruz.
Oradan mum al. Ben dün gittim kendime yeni şey aldım. Ay dün demişim, bugün pinzil.
Bir dakika yapma. Uf, bak bu sefer iyi gözüküyor.
Oha Gülşen, çok sık yapıyorsun şu hareketi. Gatır gutur ediyor, yemin ederim boynun kopacak.
Hayır, kopmaz.
Çok nasıl kütlüyor canım o öyle?
Anne orange oldu. Mami orange oldu bu.
Oğlum şeyi onunla karıştırırsan orange olur zaten.
Zaten Galatasaray orange'lı.
Çiçek ya.
En doğrusu çiçek.
Böcek.
İyi.
Kelebek.
Tam. Urbeci.
Birinin doğum günü hediye etmek için de çok güzel bu. Ha böyle yani kendi el emeğin. Oh my god. Parmağım. Yaman.
Ne oldu? Aman.
Mano.
Meno. Oh my god.
Benim aslında mum şeylerim var böyle, bunlar böyle dursun diye ama bak
Bunun üstüne koyayım mı?
koy. Şuradan tutayım bari ya.
O şey orada küçük masada anne onlar.
Yok, ondan bahsetmiyorum. O üçlü. Ben de onların teklileri de var aslında da. Hindik nerede bilmiyorum.
Hindistan mı?
He Hindistan he.
<laughs> Hindistan dedi.
He Ömer he. Şunu açsana Gülşen.
Anne niye bir video çekiyor?
Etkinlik.
He ya.
Hı.
Şimdi ben bittim. O kadar basit yaptım ki.
Yo, orası duruyor daha.
Neyse. Aa! Am got me. Mendil var mı?
Mutfakta var.
Ya da Çin yine rot lazım. Ve rotum bitti.
Koyabilirsin Ömer Halis.
Abla rotu verebilir misin? Ben çok.
Şu.
Kus. Ben işte bu. Çok oldu.
Nereden aklına geldi mum boyamak?
Biz camide boyadık. Bak masadakileri getir. Bak o üçlü mum şeyini getir.
Ben şuraya mı?
Ananın hünerlerini gör.
Ben şimdi böyle yapayım. Şey falsı getirince.
Güzel mi? <laughs> Hepsini ben yaptım.
Güzel.
Anne ben böyle yapacağım şimdi.
Camide yaptık geçen kadınlarla sohbet.
Fenerbahçe atarsanız bu elimi yersiniz.
Bana bak, bana düzgün konuş benim takipçilerimden.
5 çocuğu yersiniz.
Düzgün konuş.
Fenerbahçeli'yse döverim.
Şuraya bir renk daha katayım ben.
Şey düşünüyorum anneciğim.
Bir renk, ne renk katsam ki acaba buna? Sarı katayım. Bence sarı yakışır buna.
Sarı kırmızı.
Ay çok tatlı oldu minnoşum minnoşum. Gülşen'inki çok güzel. <laughs> Gel çilek yapıyor. Çilek ve şey. Kalp ve çilek çok güzel.
Ya baya baya çok komik.
Beyaz mı yapayım?
Sen şey getir.
Eğer beyaz neyi?
Diş çubuğu. Ömer Halis de pinkli minkli bir şey yapıyor.
Tamam.
Galatasaray'ı bitti. Şimdi benimki gibi yapmak istiyor galiba, değil mi?
Ya.
Yap annem, hadi yap bakalım. Başka mum kalmadı zaten. Ben hocamın önündeki lavantalıları da ben yaptım. Ya anan neler yapıyor.
Artık. Evet arkadaşlar, tavus kuşu geldi han. <laughs> Gece gece saat 9.30'da arkadaşıma geldim. Geçen akşam da yazdı bana. Gece saat 11'de mesaj. Gerçi 11'de değil, ben 11'de gördüm değil mi? O zaman da 10.30 falan da Özlem çay demledim gel diye. Ben onun mesajını çok geç gördüm. <laughs> Ondan sonra bugün gene yazmış. Allah seni kahretmesin, niye öyle şeyler yapıyorsun? Diyet yapıyorum ben, o kadar aç kaldım. <laughs> Diyet yapıyorum ben kaç gündür, bir haftadır diyet yapıyorum. <laughs> Ay evde yatıyordum yani. Gene yazdı arkadaşım, Özlem çay demledim, kısır yaptım gel diye. Bugün de Turgut dedi dışarı çıkmadı o. Dedi ki hadi git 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 dedi. Benim arkadaşım şimdi beni çağırsa ben de yani beni evden göndermek için elinden geleni yaptı Elif. Beni dedi arkadaşım şimdi çağırsa dedi ben dedi hemen dedi giderim. <laughs> Lan geç oldu uyku. <laughs> Neyse zorla gönderdi beni, adamı eve kadın atacak desem evde çoluk çocuk var, atamaz. Neyse. Hemen kötüye yormak lazım. Kürkümden çıktım geldim. Oturuyordum böyle. Artık direkt pijamamla, eşofmanla <laughs> çıktım geldim. Buradayız bacım. Kısır yiyeceğiz şimdi, Allah seni kahretmesin. Şimdi gece gece şunun yaptığına bakar mısınız? Hı? Neyse açık marula kısır saran bari. Açık sarayım bari, ne olacak artık, bir şey artık yattı balık yiyen gider anasını satayım. Böyle şimdik çayımızı da dolduruyor. Ben senin aslında